Agalara selam, çatışmaya devam ki. Abi bugün PUBG Mobile Lite'la devam ediyoruz. Comeback atıyoruz. Bakalım atabilecek miyiz? Abi elim hiç alışık değil. Kötü oynayabilirim. İzlemelerimiz sayın yani düştü arkadaşlar, bilmiyorum. Arkadaşlar sizden acil bir ricam olacak. Lütfen ama lütfen Play Store'dan Çizgi Studio indirip daha sonra açıp arkadaşlar buradan yani küçük harflerle AZZURO yazarak beni takip edip daha sonra da arkadaşlar paylaştığım eseri okuyup beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Yani bizden ne bileyim 5 kat 10 kat falan düşük olan kanallar bile bizden artık iyi izleniyor. Alam yerli. Abi evet iyi izleniyor. Ne bileyim artık böyle giderse arkadaşlar siz biliyorsunuz ne olacağını. Adam geliyor. Abi bir dakika şuradan ananı. Avradını ananı. Abi ben botum ya. Lan. Abi botum ben.
Enemy.
Abi bir dakika ya.
Enemy down.
Oğlum ben nasıl bunu vuramadım? Oğlum oha ya. Abi botlaşmışız.
Enemy down.
Abi sen de bir yat aşağı. Yat aşağıya. Bir dakika bir dakika. Lan lan gelme gelme lütfen abi, gelme gelme.
Enemy down.
Yeah oğlum ne yaptım lan ben 1v4. Güzel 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 arkadaşlar. Yani eskimişiz ama yani biz de bot değiliz artık. Abi inşallah bu video inşallah ama inşallah bir ne bileyim. Ya çok istemiyorum. Bir K izlensin yeter ya. Artık böyle diğer kanallara bakıyorum. Yani ne bileyim ya. O kanka abi sen hile misin? Sen hile misin? Abi adam hile olabilir. O yüzden ben bir şuradan Mosin Nagant'la şöyle vurdum. Abi tutmuyor tutmuyor. Aa, adam gördüm. Abi yine gördüm bir tanesini. Nasıl lan? Abi tutmuyor. Tutmuyor lan. Abi bir dakika bir dakika. Şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Şunun bir şarjörünü değiştireyim lan. Nereden vurdular lan beni?
Ay bir dakika, şu enerjimi falan basayım. Enerji içeceklerimi basalım aga. Abi şimdi gidebiliriz. Onun sesini birazcık azaltırsan sevinirim Murat. Abi araç yerli ya, yapma ya. Oğlum ben iyi mi lan? Adamlar falan var oyunda. Güzel.
Enemy. Enemy down.
Abi yapma. Abi gelme abi.
Enemy down.
Yeah! Lan ne yaptım lan ben? Oğlum comeback atıyoruz dedik. 6 kill aldım. Adam bana bakıyor bu arada. Acil adam bana bakıyor abi. Yapma ya. O güzel vurdu adam. Abi bir dakika, şöyle şuradan birazcık loot alacağım. 6x ne diyorsun aga? Şimdi ben senin kafanı patlatmadım mı? Ben senin kafanı patlatmadım mı? Eski oynayanlardanız yani. Oy bir tane vurdum. Bir tane de vurdum ve baydım.
Enemy down.
Güzel güzel güzel. Abi güzel bir şekilde adamları vurmayı başardım. Şimdi buradan birazcık loot aldım. Kit falan var mı? Kitim yok. Ama ben rushlayacağım. Yine de beni biliyorsunuz aga, ben rushlamadan duramam. Ana Red Zone. İnşallah Red Zone onun kafasına veya benim kafamı vermez aga. Arkadaşlar ne yapıyoruz ya? Bu serinin devamı gelsin mi aga? PUBG Lite'da ne yapıyoruz ya? Böyle bir şey var mı ya? Abi ses çıkartmayın ya. Olur. Yapma ya. Her neyse. Basalım aga. Adamın takım arkadaşları %100 yanında olabilir. Bakalım geri dönüş özel rekorunu kırabilecek miyim? Kırabilmeyeceğim ama deneyeceğim. Abi geliyorum, hazırlaş. Keşke M4'ümü alsaydım. Abi neredesin? Adam yok. Lan adam nerede? Ana adam kaçıyor lan. Oğlum sen kime artistlik yapıyordun lan? 2 saattir artistlik taslıyor bana. Arkadaşlar galiba hileler falan kalkmış ama yine de ne olursa olsun oyundan atma sorunu yine de var. Oğlum kaykay kalkmamış lan. Hadi be, kaykay kalkmamış da Rezon oğlum neden benim olduğum bölgeye veriyor ya. Arkadaşlar videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı, zilleri açmayı unutmayın. Artık yani PUBG Lite videolar da gelebilir. Yani Car Parking videolarıyla beraber arkadaşlar. Artık izlenmeleri düştü, bilmiyorum neden. Yani Nedenini bilmiyorum. Abi şimdi çıkabiliriz. Şimdi bu arada mikrofon taktığım için arkadaşlar ses kasamıyorum maalesef. Şimdi abi nerede adamlar olabilir? Birazcık Kar 98 oynayalım. Yo oha. Hep benim kafama veriyor lan. Adam yok. Hep benim kafama veriyor Red Zone. Abi bu buggy'yi alırsak güzel olur bence. Alalım buggy'yi. Hadi hadi hadi. Gördüm adamları. <coughs> Sağ ol. Abi gidelim. Görmüyorum ama haritadan yani ateş işaretlerini gördüğüm için rushladım. Abi yukarıda adam. Lan. Lan sinek. Lan adam yok. Ana çatıya çıkmış galiba arkadaşlar. Ama arkadaşlar bug'ı bilenler bilir. Bu bug'ı bilenler bilir. Bak hala kalkmamış. Yukarıda da değil adam. Bak hala kalkmamış ya. Bug light ya. Şimdi şöyle. Aa bildim adam nerede. Lan.
Enemy.
Abi ya bu kadar da kolsuzluk yapamam ya.
Enemy down.
Bu kadar da kolsuzluk yapamam derim.
Enemy down.
Adamın killini de çaldım güzel. Bu killimi de alayım. Tamam bu killimi aldım. Oğlum üzerimde ağrı falan olmaz ki. Tamam şu lazerimizi atalım. Adamlar o tarafta galiba. Evet. Beni vurabilir ama ben salak gibi çıktım. Her neyse biz korkmuyoruz ya. Bu oyun beni hedefliyorum aga. Ya yapma ya abi, mis YouTuber.
I need a weapon.
Hileymiş aga. Bence güzel maç oldu. Bir tane de arena açacağım arkadaşlar size göstermek için. Bence güzel oynadık gibi ya. Güzel oynadık gibi. Güzel bence. Şimdi arenaya gireceğim. Ya şu hileler kalksaydı daha güzel olurdu ya. Oyun zevkli. Arkadaşlar izlemelerimiz neden düşük? Neden? Bak size soruyorum. Bak 19.00'da video atıyorum. Bak. Ne bileyim sessiz falan güzel geliyor sesimiz. Daha sonra güzel kaliteli içerikler çekiyorum. Ama nedense izlenmiyor aga. Bir tane de M4 mü AK? Oğlum TDM'de çanta gözüküyor. Burada şeyde klasikte gözükmüyor. Ya Kar 98 oynamayın ya. Onlar da oynatacaksınız. Daha sonra kötü oluyor. Tamam 4x takalım aga.
Aga be. Bir dakika. <clears throat> Şuradan lazer alalım. Tekliden de epey alalım. Abi güzel ya. Elimiz çok alışık değil ama oğlum bu bomba atan kimdi? Bomba mı attılar lan? Bomba atan kimse o salaktır abi. TDM'de veyahut evet TDM'de bomba kullanılmaz. Kural 1.
I need a weapon.
I need a weapon.
Yani bombayı kullanan da bottur.
Team match, let's go.
Aksini iddia eden de bottur. Her neyse siz anladınız ya.
First point for the red team.
Oy, ne yaptım lan ben? Ana abi nereden vuruyorlar? Aa, lan orayı tutsanız da base'i tutmuyorlar.
I need a weapon.
I need a weapon.
Abi base'i tutmuyorlar, sonra da ölüyoruz. Her neyse. Oğlum güzel aldım lan ikisini.
Expired!
Hepsini bir tane headshot headshot vurdum. Oy abi bu arada o hileydi var ya. O hile, onun o teyimi yoktuysa ne bileyim ben. Gel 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 gel. Abi ya oğlum o teyimle kar 98 falan kullan. Bıktım ya. Abi harbi böyle bir sinir bozucu bir şey olamaz ya. Şu kaneti kullanıyorlar ya, harbi sinir oluyorum ya.
Reloading!
Yat lan aşağı. Oğlum refleksimiz de ölmemiş. Harbi. Ana adam gördüm. Lan bomba atma bana. Ya bomba atma ya Merve, senin ananı var ya Merve. Ya abi bomba attı kaçtı bir de ya. Oğlum TDM'de bu bombayı kullanan bottur. Aksini iddia eden de bottur. Abi ya geri dönüşümüz özel ama güzel oynuyoruz gördüm. Ya abi nasıl ölmüyor ya?
Killing spree for the red team.
Oğlum bu adam hile var ya bu. Kahıl Nayak mıdır nedir var ya. O hile değilse ne bileyim.
Watch out. Cover me!
Tüm dünya alem beni. Abi bu sefer HS'leri falan. Oğlum 5'ten çıkmıyorlar ya.
The red team in the lead.
Buradan çıkmıyorlar ya bak.
Bir de MS'im var aga. Anlatamam.
The red team's streak has just been terminated.
La vuramadım lan. Tamam. Ana adam kör mü lan? Abi ben şu AFK'ları vuracağım ya. Adam bana bakıyor ya. Ya şu TDM'de şey kullanan bottur. Aksini iddia eden de bottur. Yat aşağı lan. Kahilyanak mıdır nedir?
Reloading!
Malak ya. Abi hile ya var ya. Bu adam hile değilse ben ne bileyim ya.
I need a weapon.
Bu adam hile değilse bir de bomba kullanıyor hile olmasına rağmen. Ona sinir oldum.
Cover me!
Oğlum hile kullanıyorsan bombayı ne yapacaksın?
Killing spree for the red team!
Gel gel. Yat aşağı. Yat aşağı lan.
The red team's streak has just been terminated.
Uy, şorta video çıktı lan. Abi TikTok'a da video çıktı, şorta da video çıktı. Abi şimdi bomba atar ya. Sinir ana. Videomu beğenmiş. Bir dakika kaç. Abi arkama bakmadan kaçıyorum. Çünkü başka bir şey yapamam. Şimdi gelin lan. Yat aşağı. Eğimime tüküreyim, eğimime tüküreyim, tamam mı? Eğimime ya. Abi böyle bir eğim var mı? Onu ben vurur muyum? Yat aşağı. Yat aşağı. Ben vuramadım ama yat aşağı. Ana adam geldi. Abi ya. Ya abi Merve senin var ya. Merve senin tüm sülaleni ya. Abi adam neden bomba atıyor ben anlamıyorum ya.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Abi ya harbi. Nasıl yapabilirim nasıl? Abi bence güzel oynuyorum yürümeme rağmen. Elim alışık gibi lan aslında. Abi nasıl? Oğlum 2 S'ydi, 2 S'ydi. Abi nasıl ölmedi? 2 S'ydi ya. 2 S'ydi ya. Adam ölmek bilmiyor. Orada pusuyor Merve. Ya kızsın ya. Seni var ya. Kız olmasaydım sana öyle bir ağır küfür ederdim ki her neyse.
The red team is about to win.
Abi tamam. Şimdi şöyle gel. Çünkü onun takım arkadaşı geliyor. Bu sefer ben o bomba atıyor. O şerefsiz. Oy! Oy ne diyorsun? Abi ne yaptım lan ben? Oğlum ben bu yani devirden sonra PUBG Lite'a artık no birliğimi atıyorum. <laughs> Hilelerin içinde. Oğlum o eserler var ya. Tamam yenildik ama arkadaşlar. Güzel yaptım ben. Güzel oynadım. Umarım videomu beğenirsiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, zilleri açmayı unutmayın. Yorum da yaparsanız sevinirim. Hoşçakalın diyorum. Mutlu kalın. Bay bay.